Bu beş tehlike insanı yavaş yavaş karanlığa sürükler. Kim bunlardan uzak durursa Allah'ın rahmetine yaklaşır. Ama yapanlar hem dünyada hem ahirette ağır bedel öder. Beşincisini duyduğunda gerçekten şaşıracaksın. Ama başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve yorumlara amin yazmayı unutma. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Hayra vesile olan onu yapan gibidir. Birincisi, namazı terk edenler. Çünkü namaz, kulun Rabbine verdiği sözdür. O sözü tutmayan huzuru da kaybeder. İkincisi, anne babasına saygısızlık edenler. Rızkın, ömrün ve duası kabul edilen bir kalbin anahtarı onların rızasındadır. Üçüncüsü, gıybet edenler. Bir müminin onurunu zedeleyen dil, kalbi karartır. Dördüncüsü, yetimin hakkını yiyenler. Yetimin gözyaşı Allah katında ağırdır. Beşincisi, kibirle yürüyenler.